Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile'i cihazınıza nasıl indirebilirsiniz, nasıl kurabilirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Bunu iki farklı uygulamayla yapacağım. Tüm yöntemleri, tüm detayları, her şeyi bu videoda sizlerle birlikte anlatmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bu anlattığım yöntemlerde WeChat ve Q Q hesabınız olması gerekiyor. Q Q hesabını bilmiyorum ama WeChat hesabı olmayanlar için ekrana da zaten koyarım. Ee, bir tane video çekmiştim arkadaşlar iki ay önce. Kendim de zaten o yöntemle WeChat hesabı açmıştım. Kimseye Q R kod okutmadan kendi kendime hesabı açabilmiştim arkadaşlar. Birkaç denemeyle siz de o yöntemi deneyebilirsiniz. Çin kimliği doğrulama vesaire hepsini o videoda anlattım. Zaten on dakikaya yakında bir anlatmış olmam lazım. dokuz dakikalık bir video olması lazım arkadaşlar. Neyse, ilk olarak arkadaşlar TapTap uygulamasına geliyoruz. TapTap uygulamasına geldikten sonra direkt ekranda sizde burada da çıkabilir arkadaşlar. Çıkmadıysa şu yukarı kısma Valorant Mobile yazıyorsunuz arkadaşlar. Valorant Mobile'i hemen yazıyorum. Yazdıktan sonra e, karşıma yukarıda dört tane seçenek var. İkincisine tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra en üstten beşinci olacak. beşinciye tıklıyorum. Valorant hızlı hızlı anlatıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. E, ya uzun uzun anlatıp da sizi laf kalabalığına boğmak da istemiyorum. Burada hemen Valorant Mobile'in e, oyunu çıkıyor zaten. Ben video uzun olmasın diye size kısaca anlatayım her şeyi diye arkadaşlar. Ee, burada oyunu indirmiştim. Burada indirme kısmı çıkıyor normalde sizde. Ben indirdiğim için bu yeşil kısmı var. Burada bilinmiyor diyor arkadaşlar. Burada işte uygulama indirmek için sizden izin isteyebilir. İzinleri verin arkadaşlar. Veya indirirken bu uygulama işte virüslü, bu uygulama tehdit altında, bu uygulama işte zarar verebilir cihazınıza gibi şeyler de çıkabilir karşınıza. Bunun nedeni Android cihazınıza bunu indirirken e, A P K olarak indirdiğimiz için bunu virüslü olarak görüyor. Yani A P K olan şeyleri e, virüs taraması yapamadığı için cihazınız virüslü olabilir gibisinden sizi uyarıyor arkadaşlar. Ama Çin'e özel çıkan bir oyunu maalesef bu şekilde indirebiliyoruz sadece. Gördüğünüz gibi buradan yükledikten sonra yüklüyor. Ama diğer uygulamamızda bir göstereyim, ondan sonra e, yükleyeceğiz arkadaşlar. İkinci uygulamamız ise bu. İki, ikinci uygulamanın linkini de yine yorumlar kısmına bırakırım. Yorumlar kısmından iki uygulamayı da indirebilirsiniz arkadaşlar. Hani birincisi olmuyorsa ikincisi zaten olur. Ee, burada birincisine tıklıyorsunuz, birkaç izin isteyecek arkadaşlar. Sonra ikincisine tıklıyorsunuz ve oyunu indirme, yani patlamış mısır uygulamasını açacak. Onu indirmediyseniz de onu da zaten indirirsiniz. Çok az megabaytlık bir şey zaten. Bu arada Android telefon kullanmıyorsanız iOS içinde e, videosunu çektim ya. Bundan bir önceki videoda iOS için nasıl, ya iPad'iniz veya iPhone'unuz varsa onlar da nasıl oynayabileceğinize dair de videoyu çektim arkadaşlar. Zaten dün de yayın açtım TikTok üzerinden.
iPad'imden e, o dediğim yöntemle oyunu indirip oyunu oynadım arkadaşlar. Burada da işte bu ikinci uygulamada da oyunu indirmiştim. İndirdikten sonra normalde sizde üç gigabayt mı bir nokta seksen beş gigabaytlık bir indirme yapacak o iki uygulamada. E, video fazla uzamasın diye ben iki uygulamayı da indirdim. İndirdikten sonra böyle sizlerle e, uygulamaya sadece açma kısmı kaldı arkadaşlar. Bu şekilde indirip kuruyorsunuz arkadaşlar. E, videom bu kadar aslında. Hani anlatmak istediklerim bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Herkesin sorularını elimden geldiğinde cevaplamaya çalışacağım. Her gün de TikTok üzerinden, TikTok hesabımda açıklama kısmında var. Oradan takip edebilirsiniz. Yani her gün olmasa da iki üç günde bir TikTok'ta canlı yayın açmaya çalışıyorum. Beraber gelip beraber maçlar atabiliriz. Sormak istediğiniz soruları da orada canlı bir şekilde sorabilirsiniz. Burada da yüklü ekrana geldikten sonra zaten videoyu kapatırım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan da yükledikten sonra yüklüyorsunuz. Benim bu telefonum fazla iyi bir telefon değil. Yani ortalamanın bile altında bir telefon olduğu için sadece bunu e, telefondan nasıl Android cihazlarınıza indirebileceğinize dair e, anlatmak istedim. Dediğim gibi WeChat ve Q Q hesabınız olmak zorunda. WeChat ve Q Q hesabı olmayan arkadaşlar e, o iki ay önce çektiğim Çin kimlik doğrulama sorunu, işte WeChat hesap açamama sorunu gibi bir videom vardı. Onu izleyip yapabilirler. Bu, e, şimdilik videom bu kadar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.